復讐の始まりよ。
Arkadaşlar selam. Bugün uzun zamandır beklediğim Pharsa kostümü sonunda geldi. Şunun güzelliğine bakar mısınız abi? Hemen bir video yapıştırmak istiyorum. Umarım şöyle güzel bir oyun olur da. Zümrüdü Anka abi. Zümrüdü Anka kuşuna dönüşeceğiz. Gerçekten efsane kostüm, efektleri olsun, görüntüsü olsun. Her şeyle çok güzel. Zaten sabırsızlıkla bekliyordum. Bakalım neler yapacağız abi Anka kuşumuzla. Karşıda tam Pharsa'lık böyle Cecilion Change iki tane menzilli hero. İkisine de tek atabiliyor Pharsa.
Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Sohbetimi kapalıymış zaten, tamam.
Deploy!
Abi şuna bakar mısınız? Kuşun güzelliğine bakın. Gerçekten çok iyi. Şuna bakın. Görünüşü, efektleri her şeyle mükemmel arkadaşlar. Bayıldım cidden.
Enemy missing.
Hemen bu kostümle yargılamam lazım abi. Karşımda Change olması lazım.
隠れるまで私を見つけることなどできない。
Burada mı acaba? Yok. A F K da değil. Ha burada.
もう
Aynen sesi geldi.
ない。
Minyon kaçırdı. Çok safe oynuyor.
憎しみが私を
Videoda hiç gösterdi mi bilmiyorum daha önce Pharsa videosunda. Change versus Pharsa'da bir olay var arkadaşlar. Level birdeki kapışma çok heyecanlı. Bunda öyle olmadı.
高く飛べばよく見えるわ。
Çok safe oynuyor. Ama umarım öyle bir şey denk gelir videoda ve hepinize gösteririm. Bununla uğraşacağım abi böyle. Güzel. Zarif taş da bitti. Bir tane daha vuralım. Çok iyi, o da değdi. Canını iyice azaltırsam keserim. Base atmaya çalışıyor.
しか見えない。
Uçacağım abi. Koş koş koş. Aa, Cecilion gelmiş. Ne alaka?
ビリー、一緒に飛びま し
Çok hasar yedik. Mid de bu tarafa geliyor. Bir tur çıkmam lazım. Ama şu minyonların X P'sini alayım.
Şuna bir stun atıp çıkalım. Yengeci çalar mıyım acaba? Deneyeyim abi, yok. Onu yemezsem tamam, güzel. Ultim açılsın, bir şeyler yapacağız.
憎しみしか見えない。
Arkadaşlar artık büyücülere zarif taşla başlayıp küçük botu alıp sonra da yıldırım copuyla devam ettiğimi söylemiştim. Daha sonra kader saatini bitiriyorum. Siz de böyle yapın. Böylece hasarınız erkenden artmış olur. Güzel, ultim açıldı. Uç abicim. Geliyor zümrüdü anka geliyor. Açılın.
私の痛みを思い知りなさい。
Skill uzaya gitti. Hmm, hepsi kaçıştı. Bir şey yapamadık. Bir tane daha vurayım. Şu asalete bakın abi yürürken ki.
Turtle resurrecting.
Buradan biri geçer mi acaba? Yetişemedim ya. Yetiştim aslında da skill'e yamuk attım. Birazcık sağa doğru attım. Benim hatam. Hadi. Yok. Çok güzel pozisyonlar var ama bir türlü kill çıkaramadık. Neyse, sabırsız davranıp satmamamız lazım böyle durumlarda.
Okay.
私を見つけることなどできない。
Bunu keseriz. Vur abi. Bir daha. Aa, o da fiske attı.
高く飛べばよく
Ben buna çok vuramam yalnız. Orman itemi de yok.
First blood.
Onu çalmamız kolay değil. Arkadaşımı kurtarayım.
死が訪れるまで見つけることなどできない。
Ölecek mi? Öldü. Ultime üç saniye var. Birazcık yemliyorum ama gelmiyor. Çok uzakta oynuyor.
一緒に飛びましょう。
Rakip bayağı bir safe oynuyor. Aksiyon çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor abi. O yüzden hemen biraz farmlayalım.
Has slain the turtle.
Güzel, onu da değdirdim. Vur abi. Canı çok az. Base atarsa yetişebilirim aslında.
私の痛みを思い知りなさい。
Onu kesebilirim. Dolduruyor canını. Orada mı atıyor? Daha ileride atıyor. Aynen, daha ileride atıyor. Uç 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 uç.
私を見つけることなど。
Geldim. Aa, bir saniye, bir saniye bile değil. Saliseyle kaçırdım. <laughs> Keşke biraz daha hızlı davransaymışım.
しみが私を見
Geliyorum, geliyorum. Hadi artık bir şeyler yapalım.
You have enemy.
Güzel abi. İlk adımımızı attık sonunda. Arkadaşlar ultinin güzelliğine falan bakın. Gerçekten çok iyi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
You have
Hadi bakalım, güzel. İşte böyle abi, aksiyon sonunda <laughs> aksiyon.
our
Oyunun ilk beş dakikası bildiğin hiçbir şey olmadı böyle. Karşı takım çok safe oynadı. Bir de koridor falan değiştirdiler.
Aksiyon lazım arkadaşlar.
Turret is under attack. Your team destroyed a turret. Enemy missing.
Bu oyun sürekli takım savaşlarına katılacağım. Şöyle kostümümüzü biraz kullanalım açıkçası. Koridora gelen aynen geldi, tamam. Bunun kafasına biraz ulti açmak istiyorum. Çok uzakta duruyor. Q'yu direkt çalıdan tutturamadım. Vur. Bir tane daha. Tamam. Hemen ittireyim.
An enemy has been slain.
Yine canı az onun. Bu sefer kesmek istiyorum abi.
Soon. An ally has
Bu sefer kaçırmak istemiyorum cidden. Nerede? Burada da değil. Ha, devam ediyor. Tamam tamam bekle. Geliyorum.
attack.
Geliyorum. Direkt ultiyle keseceğim hatta. Vur. Hadi fiskesini de aldık. Bir tane daha güzel. Güzel. Ultisini de aldık. Çok iyi abi. Yıldırım copumuz da bitti. Artık yok etme zamanı.
Attack.
Çok koridorumda kalmak istemiyorum. T F'ye katılacağım bu el.
Battle spell in cooldown.
Bakalım burada biri var mı?
Ally has slain the turtle.
Aslında Change'e gank gidebilirim. Şu an boş vakit harcamak yerine uç abi. Uç uç uç.
Launch attack.
Geldim. Onu keselim. Koridor değiştirdi. Kaçtı benden.
Cooldown.
Ama ben de geldim. Hadi bakayım. <laughs>
Slain.
Burayı da ittirelim. Arkadaşlar gank attıktan sonra hemen çekip gitmeyin. Oranın gelen farmını da ittirin.
見つけることなど
Yoksa hani buraya gank atmanın anlamı kalmıyor. Tamam adamı kestik ama fark eden bir şey yok. Base'den geri gelecek. Minyonlar orada duruyor. Geliyorum. Geliyorum.
復讐の邪魔はさせない。
Haritam kaymıyor arkadaşlar. Kes bunu. Bunu da abi. Bir tane daha güzel. Çok iyi.
Shut down.
Buradan geçip gideceğim bu arada, durmayacağım. Arkadaşlar Selena oynarken de sıkıntı falan oluyor evet ama şu bug sanırım en çok Pharsa'yı etkiliyor.
Okay.
Çünkü canları ne kadar tam olarak neredeler bakamıyorum. İlk ultim her zaman boşa gidiyor. Gerçekten çok can sıkıcı olmaya başladı. Bu salı günü gelecek zan-, zannediyordum ben güncellemeyi. Kader saatimiz de bitti, güzel. Ama bu salı gelmedi. Ama yüzde yüz gelecek hafta gelecek arkadaşlar. Yani başka şansı yok. yüzde yüz gelecek. Birkaç güne göreceğiz abi.
Üstte change var ama o base atacak, ona yetişemem. Hadi. Oo. Çok iyi, çok iyi combo. Devam. Güzel. Manyak mı var?
Unstable network.
Yetişirse manyak var ama yetişemeyecek, yok.
Turtle resurrecting soon.
Ulti açalım direkt.
An enemy has been slain.
Tamam.
Your team destroyed a
Karşıda çok fazla def pick'i var. Change artı Cecilion. Granger da güzel defliyor. Oyunu bayağı bir tutabilirler açıkçası. Aslında tutsunlar da şu build'in bitsin abi. Biraz tek atalım. Daha güzel olur yani benim için.
An ally has slain the turtle.
Bir yok eden Pharsa göstermek istiyorum açıkçası. Çünkü karşının pikleri tam Pharsa'lık abi.
Destroyed a turret.
Bir saniye yılan. Hop. Tıs. Güzel abi. Arkadaşlar orada birinci ultiyi elimle attım. Ama elinizle atmanıza gerek yok. Bunu daha önce de söyledim. Pusu attığınız durumlarda ama şu an var arkadaşlar. Şu an oyun bug'lu olduğu için başka yerlere atıyor. Bir saniye abi geldim. Vur ona bir tane, güzel. Şu an oyun bug'lu olduğu için otomatik attığınızda uzaya falan atıyor arkadaşlar. İstediğiniz yere atmıyor. O yüzden normal şartlarda pustuğunuzda ilk ultinizi direkt otomatik şekilde basabilirsiniz. Adama mutlaka değiyor Q ulti yaptığınızda. Q'nuzu elinizle, birinci ultinizi otomatik, daha sonrakileri de elinizle atmaya çalışın. Şuradan hemen parlayan asayı da önerelim. Blue'yu almak istiyorum. Böylece ultim daha çabuk dönsün ki adamları rahatsız edeyim. Vur abicim. Parlayan asa da bitince iki ultimize adam ölecektir hani. Kaçışı yok. Bir de yakma amblemimiz var. İki ulti bir de kuşumuz gidiyor. Yakma çalışıyor. Şuna vuralım. Bakın kuş gidiyor. Ölecek mi? Çok az canı kaldı abi. Çok az canı kaldı. Bir de oraya parlayan asa düşünün arkadaşlar. Garanti hani iki ultide adam ölürdü. Tam bunu keselim.
Our turret is under attack. Destroyed a turret.
Skill'lerin arasında kalmak istemiyorum. Javet öldü.
Lord resurrecting.
Ekranı tam denk getiremiyorum ama. Tam güzel tutturdum. Bozdu ultimi. Bunu ölümsüzlüğünü alalım abi. Hatta bunu keseriz. Vur. Güzel. Q'mun menziline girerlerse ölürler direkt.
Baitliyorum bilerek, hani Lolita'nın dibinde dibinde şuna vurayım biraz. Lolita'nın dibinde dolaşıyorum ki Cecilion birazcık yaklaşır mı acaba? Yaklaştığında hemen Q ulti yapacağım. Onu bekliyorum ama yaklaşmıyor. Canımı doldurayım, şunu alayım. Arkadaşım site kalsın. Yani sorun değil. Çok yaklaşmazlarsa, Q menzilime girmezlerse... Oo. Burada Cecilion varmış. Tamam abi, skill'lerinden kaçtık. Sağ taraftan açmak istiyorum. Şöyle ters pozisyondan aç bakalım. Canı çok az kaldı yine. Tanklara fokuslayabiliriz. Diğerleri çok geride duruyor. Blue'yu almak istiyorum. O Blue çıktıkça alacağım arkadaşlar. Öldü arkadaşım. Yani Blue'suz orada durmak istemiyorum açıkçası. Blue varken ultim daha çabuk geliyor. Hem de mana sıkıntısı da yaşamıyoruz. Aynen, oraya pusabiliriz. Bir saniye, buna bir şey yapacağım. Gel buraya. Kay oğlum. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar bunu yapmayı çok seviyorum. Yani öne geçtiğiniz zaman bu çok işe yarıyor. Ve her hero da yarıyor. Ama burada yakalanmayayım. Safım var. Kaç kaç kaç. Cecilion vuruyor birazcık abi. Yani oyun uzasa bir açıdan sevineceğim ama bir açıdan da tehlikeli. <clears throat> Güzel tuttu. Ama saflarını aldı. Tamam, saflarını alması da güzel. Canım çok az. Şu an Cecilion'dan bir Q yesem ölebilirim. Yılanlık denemem lazım abi şu an. Tanklara vuralım. Tankların agresif yapmasını istemiyorum. Kes onu abi. Hop. Güzel. Bakın siyah ekran oldu. Gördünüz. Bir sürü bug arkadaşlar sürekli. Yani dile getiriyorum. Kusura bakmayın sürekli bundan bahsediyorum ama gerçekten dile getirmemek elde değil. Çok sinir bozucu. Başına gelen çok kişi var. Beni anlarlar. Umarım başına gelmeyenlerin de başına gelmez abi. Umarım bunu yaşamazsınız. Gerçekten oyundan soğumanıza sebep olabilir. Vur bakayım şunlara biraz. Hadi. Çok iyi. <laughs> Yok ediyoruz abi şu an. İşte tam bahsettiğim şey. İki ulti, adam ölü. Ölmese bile azıcık canı kalıyor. Hem yakma amblemimiz var. Üstüne bir de parlayan asa. Yok yani arkadaşlar, şansı yok.
Wait.
Gerçekten Pharsa menzilli hero'ların tam counter'ı. Evet, Pharsa'da bir menzilli hero ama Pharsa'nın menzili inanılmaz büyük. Ve tepeden indiriyor abi. Önüne geçilemiyor. Bu yüzden Change Cecilion'a karşı çok güçlü oluyor. Saflaştırım var. Riskli durumda kalırsam kaçabilirim diye düşünüyorum. Abi kostüm çok güzel.
Battle spell in cooldown.
Şu an ittirmeden farm yapmamalarını sağlayabiliriz. Hani koridorları sabit bekletip. Ama ben tek atmak istiyorum. İttireceğim o yüzden. Vur kafasına. Fiske attı. Bir daha. Ölmeyecek ama bu sefer. Onu keselim. Bunu da keselim abi. Tanklar önde kalıyor. Bunları kesmemiz lazım. Güzel. Ben genelde arkayı zonlamaya çalışıyorum. Hani vuramasınlar diye. Aa, Q tuttu. Ölecek o. Hadi. Tamam. Arkadaşlar Q tuttu. O üçte üç.
Ally has been slain.
Adalet kılıcı da al-, aldık. Şu an ölüm makinesiyiz arkadaşlar. Hadi. Ah be. Ben Granger'a odaklandım. Cecilion'u unuttum abi. Kafamıza vurdu.
The Lord.
Cecilion tehlikeli bu arada.
Destroy the turret.
Keşke Cecilion'a odaklansaymışım.
Attack the Lord.
Yani ben iyi pozisyon aldığım sürece sıkıntı çekmeyiz. Ama şu oyun, şu oyunda ben yakalanıp ölürsem abi çok sıkıntı çekeriz. Çünkü Cecilion'u Change'i falan benim kesmem lazım. O yüzden bir daha ölmemeye çalışacağım. Bakalım. Safını aldılar. Güzel. Ölümsüzünü aldılar ama oradan çıksalar iyi olur. Kesemezler. Orada hasarları yok.
Ally has been initiate retreat.
Kötü oldu. Sattılar. Rakibin Blue'suna gidebilirim.
Killing spree.
Cecilion bayağı kastı abi. Rakibin Blue'suna geldim ama yok. Bir yılanlamak istiyorum. Bizimkiler Lord'da sanırım ama burada birini kesersem mükemmel olur. Gel buraya. Vur. Bir tane daha. Aa, kar sopası bastı. Bunlar beni kovalayacak bu arada. Kaç kaç kaç.
Devam ediyor. Safım var. İnşallah arkadan dolaşmazlar. Arkadan dolaşırsa sıkıntı. Çok iyi. Safım var abi. Bas. Bir saniye. Hadi. Hayır. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar bir canım kaldı orada, panikledim. Bir de oyun kastı gibi oldu. Bir an korktum öleceğim diye. Yapabileceklerimi yapmadan ölsem çok kızardım. Ama şu an iyi oynadık abi. Çok iyi. Arkadaşlar vur kaç vur kaç yapa yapa önce canlarını azalttım. Daha sonra pozisyonumu alıp ultiledim. Direkt ultinizi açarsanız anında bozarlar hani.
Enemy rampage. Okay.
O Lord'la bitirebilir miyiz? Dur bakalım. Safım da yok. Şunlara vuracağım abi. Onlar bizi vuramasın. Tamam, tankı keselim yine.
Enemy unstoppable.
Derken kesemedik. Eyvah eyvah. Cecilion vurduğunu indirecek birazdan. Onun stackler birikti. Şey çok ileride.
死が訪れるまで私を見つけること。
Blue'yu alalım.
高く飛べばよくない。
Benim Cecilion'u bir şekilde kesmem lazım ama tanklaşmış o da, Athena'sı var. O yüzden iki ultime öl- ölmez. Hani hepsini tutturmam lazım. Chain çok sattı bu arada. Base atıyordur burada mı? Tam orada, koş koş koş. Aç ultiyi. Tamam. Geliyor geliyor, vur bir tane daha. Güzel abi. Güzel. Ekranı kaydırmadan direkt ultiledim o çalıyı arkadaşlar. Bu olay çok yaşandığı için menzili, yani menzilini çok iyi biliyorum nereden açmam gerektiğini. Bu defalarca oluyor çünkü birisi base atarken Pharsa ile uçup hemen bozuyorum. Altı ittireceğim. Böyle, bu şekilde bitmez arkadaşlar. Def piklerine karşı, def piklerine karşı hiçbir şekilde hani ortadan ittireyim bitireyim mantığı yok. Lord bile alsanız sadece ortadan giderek bitiremezsiniz.
Battle spell is ready.
Mutlaka diğer koridorları da ittirin. Mesela şu an Jawhead'in üstü ittirmesi gerekiyor. Bu yapılan yanlış. Ama neyse, alt kuleyi açmak istiyorum. Artık bir şeyler yapalım çünkü oyun uzadıkça Cecilion çok güçleniyor. Güzel tuttu ama Gatot arkama atlayacak. Arada kalırım. Onları yemeyeyim abi. O skill'leri yemeyeyim. Aç ultiyi.
An enemy has been slain. Your team destroyed.
Arkadaşlar baktınız kesemeyeceksiniz. Rakibe yine de ultileyin arka taraflara, A D C'lere, büyücülere, Pharsa oynarken. Böylece takımı arkadaşlarınıza hasar veremesinler.
Üst kuleyi de açmamız lazım. Şuna bir ulti açayım. Hadi. Çok iyi. Ben bir tane vurdum. Arkadaşım da tamamladı. Minyonların gitmesini istemiyorum. Kes önünü. Üst kuleyi de açalım abi.
私を導いてくれる。
Yalnız Blue'um bitiyor. Hemen Blue'yu alalım.
高く飛べばよく見えるわ。
Buna ultimi harcamayacağım. Direkt oyunu bitirmek istiyorum ultimle.
死が訪れるまで私を見つけることなど。
Tamam, Gatot atlamasını kullandı. Oyunu bitirmemiz lazım abi artık. Çok uzadı. Gerçekten. Şöyle ulti. Oo, çok iyi tuttu. Çok iyi tuttu. Geliyorum. Cecilion'a da vuralım. Tamam abi, oyun burada biter. Bu kadar arkadaşlar. Evet, Defte çok güçlüler ama düzgün bir takım savaşıyla ki Pharsa var. Gerçekten Pharsa def piklerine karşı mükemmel oluyor arkadaşlar. Güzel. Oyun biraz daha uzasaydı ama Cecilion bir vuracaktı, ölecektik. İyi ki bitirdik. Arkadaşlar kostüme bayıldım. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ben gerçekten çok beğendim. Ve gayet güzel. Başta çok safe geçti. Umarım başta sıkılmazsınız ilk beş dakika. Elimde olan bir şey yok. Ben yine agresif yapmaya çalıştım ama hasarımıza bakın arkadaşlar. yüz yetmiş bir K. Ben yine agresif çalıştım ama olmadı. Çok safe oynadılar ama dakika beşten sonra yargıladık abi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Ve kostüm hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.